Unutulmaz işler yapan adamlar. Mesela yedi numaranın hiç unutulmama haline ne diyeceksiniz?
Ee, yani evet, hiç beklemiyorduk biz de.
Hı hı.
Yani tabii bir sürü faktör var ama e, en önemlisi yedi numara bir araya gelmeyen uçların dizisiydi. Ee, belki şu anda çok hala ihtiyacımız olan bir şey. Çünkü orada birbiriyle e, hiçbir araya gelmek, kentliyle köylü, sınıfsal çatışkılar, erkek, kız, e, etnik çatışmalar.
Aslında ihtiyacım.
Bunların hepsi bir arada gelip bir yaşam deneyimi e, ortaya koyuyorlardı. Dolayısıyla ezber bozuyordu ve bunun bu hayali kurduruyordu seyirciye. Asla bir araya gelmeyecek e, uçlar bir araya gelip ilk önce kavga edip ama sonra bir ülke uğruna beraber yaşama e, deneyimi kazanıyorlardı. Hele ki bu kadar kutuplara çekildiğimiz bir yerde bu toplumdaki bu gerilim arttıkça yedi numara hala internetten ve televizyondan seyretmeye devam ediyor.
Deli gibi seyrediliyor.
Çünkü insanların bu hayali e, kurmaya ihtiyacı var. Çünkü aslında televizyon dizileri, çünkü aslında